Erzurum 1. sıra milletvekili adayı Gonca Aytaş seçim çalışmalarını yürütmek için Kent Meydanı'nda 8 Mayıs'ta stand olarak tır dorsesi kurdurmuştu. Ancak AKP'lilerin şikayeti üzerine polis ve zabıta müdahalesiyle karşılaşan Aytaş, bu engelleme çalışmasını ilçe seçim kurulu kararıyla aşmıştı. Aytaş 24 Mayıs gecesi dorseyi Cumhuriyet Caddesi'nin ortasındaki Yakutiye Kent Meydanı'na taşıdı. Dorseye bu kez Merkez Yakutiye Belediye Başkanı AKP'li Ali Korkut itiraz etti. Tarihi dokuya zarar verdiği iddiasıyla savcılığa suç duyurusunda bulunan Korkut'un bu itirazı üzerine dün gece polisler dorseyi çekiciyle götürmek istediler. Bunun üzerine meydana gelen CHP'liler dorsenin götürülmesini engellemek istedi. Adeta etten duvar ören CHP'lilerin 2 saat mücadelesinin ardından tır dorsesi meydandan götürüldü. Dorsenin götürülmesini engelleyemeyen CHP milletvekili adayı Gonca Aytaş, Orhan Bozkurt ve partililer oturma eylemiyle bu durumu protesto etti. Aytaş, dorsenin götürülmesi sırasında coplandıklarını söyledi.
8 Mayıs'tan beri sizin de bildiğiniz üzere önce Cumhuriyet Halk Partisi bir tane stand açmak istedik. Şu meydana açtık standımızı. Açar açmaz 2 dakika sonra polis geldi, zabıta geldi. 5 dakika sonra trafik şube geldi, 7 dakika sonra güvenlik şube geldi. Haklı olduğumuzu anladılar. 4 gün boyunca şafak operasyonu dahil, 5.30'da dahi buraya geldiler basın arkadaşı. Siz de biliyorsunuz bunu. Bizi buradan kaldıramadılar çünkü haklıydık. Ve biz burada mücadelemize devam ettik. Hiçbir şekilde haklı olduğumuz için kaldıramadılar. Kararımız da vardı. Daha sonra AK Partili belediye geldi bizi kandırarak lütfen standınızı buradan kaldırın. Çünkü biz burada konser düzenleyeceğiz dediler. Biz de safız ya, onlar gibi hin değiliz ya, inandık. Gerçekten kaldırdık standımızı. 3 gün sonra buraya geri döndüğümüzde biz buraya AK Parti'ye şey yaptık, tayin ettik, artık siz burada çalışamazsınız denildi. Öyle mi dedik? Biz de şehirde meydan mı yok? Çok şükür şehir büyük. Biz de başka bir meydana geçtik. Çünkü propaganda özgürlüğü var. Ama buna rağmen AK Partili Ali Korkut müfterinin iftiralarıyla karşılaştık. Bu iftiralarda kapıyı kırmışız, merdivenleri kırmışız, ağaçları sökmüşüz, taşlara zarar vermişiz iddialarıyla karşılaştık. Dünden beridir. Hepsine cevap verdik çünkü usulsüz hiçbir işlem yapmadık çok şükür. Bugün Oltu'ya gittim. Benim buradan uzaklaşmamı gören hemen zabıta sağ olsun bütün imkanlarıyla, çünkü ala bir emirle geldi ve orada bize müdahale etti. Biz dorseyle standın arasında, tırın arasında girdiğimizde bırakmayacağız dedik. Çünkü hakimlik kararı var. Bu ülkede hiçbir şey hakimlik kararlarının üstünde değildir. Bunu unutmayın. Yani 3 tane sivil polis, 3 tane takım elbiseli ala ala kişiler geldiler ve vurun bunlara dediler. Bizi copladılar. Bir arkadaşımızı götürdüler ve bu şekilde bizi uzaklaştırarak tırımızın etrafını polisle sardılar. Müdahale edemedik. Yoksa biz kendimizi zincirler ve yine dostlarla oradan kaldırmazdık.